Selamun aleyküm millet. Yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bu videomuzda köy incelemenin yirmi birinci bölümündeyiz.
Allah! Gerçek eğlence.
Millet, geçen videomuz az izlendi. Like'larımız biraz düşük. Like'lara şöyle basarsınız o like butonuna, çökersiniz o butona, çok mükemmel olur diyorum. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz e, abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Desteğinize çok çok ihtiyacım var. E, çok çok teşekkürler. Millet, zaman kaybetmek istemiyorum. Like'lar falan düşük geldiği için altı tane köy inceleyeceğim bu videomuzda. E, tabii ki de bu videonun yorumlar kısmına kendi köy I D'lerinizi, etiketlerinizi yazabilirsiniz. yirmi ikinci bölümde sizlerin köylerinizi incelemeye çalışacağım.
Tabii efendim.
Zaman kaybetmeyelim millet, hızlı bir şekilde başlayalım. Millet, ilk köy olarak Sühacan'ın köyündeyiz. Kendisi şöyle göstereyim. Belediye binası on yedi, kazanılan savaş yıldızları iki bin dokuz yüz doksan üç, neredeyse üç bin diyebiliriz. Çok güzel, çok mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Şöyle birlikler tarafına gelmek istiyorum. Birlikler maxlanmış, tamamdır. Büyüler maxlanmış, herolar maxlanmış, hayvanlar maxlanmış, kuşatma makineleri maxlanmış. Eline emeğine sağlık dostum. Kostümler çekilmiş. Favori olan Minyon Prens'in kostümü de alınmış.
Ya o kadar zenginsin ha. Bu kadar zenginsin.
Ee, bu arada koruyucunun kostümünü aldık. İzlemediyseniz kanalımızda videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Şampiyonun kostümü de mükemmel. Tamamdır. Cebine bereket diyoruz. Ziyaret et dedik. Gitti, hızlı bir şekilde inceleyelim. Bence pek fazla bir şey kalmayacak. Bu arada arka plan çekilmiş. Bu arka plan da güzel bir arka plan. Bayağı şekilde para a, bayılmamız lazım oyuna. Ama bizde olmadığı için biz şunu a, alamadık. İnşallah a, alırız diyorum. Kısmet olur diyorum. Allah'ın izniyle. Tamamdır. Duvarlarımız belediye binası on yediden var, on altıdan var. Tabii ki de e, tüm duvarları maxlayamıyoruz belediye binası on yedide. Belirli sayıda, sayını tam bilmiyorum ama belirli sayıda bir duvar maxlanıyor belediye binası on yedi sularında. Tamamdır. Zaten gözüme değecek bir şey yok. Ordu olarak hangi orduyu kullanıyor buna bakacağım. dört tane, altı tane. Tamamdır. yedi süper barbarımız var. Tamam, ordu güzel. Ee, orman binisinden devam ediyoruz. Şöyle ateş atarlar maxlanmış, kaya saçarlar maxlanmış, X yaylar maxlanmış. Belediye binası on yediyi bitirmiş e, Sühacan.
Aslanım! Aslanım benim!
E, eline emeğine sağlık diyorum. Karanlık tarafa bulaşmak istiyorum. İnşaatçı binamız on seviyede. altıncı inşaatçımız tabii ki de olmazsa olmazımız. Yani ayıp olurdu altıncı inşaatçımızın olmaması. altıncı inşaatçımız da alınmış. beş bin kupada takılıyor. Güzel, bu taraf için de eline emeğine sağlık diyorum. Köyü oyunu bitirmiş. Artık güncellemeye hazırsın diyebiliriz. Belediye binası on yedinin ikinci güncellemesine. Eline emeğine sağlık dostum. Hızlı bir şekilde ikinci köyümüze geçiş yapıyoruz.
A few moments later.
Millet, şimdi şu ismi <laughs> okumayacağım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Jojo'nun köyündeyiz. Tamamdır. Ee, okumayacağım orasını. Jojo'nun köyündeyiz. Kendisi belediye binası dokuz, kazanan savaş yıldızları seksen dokuz. Bulaşmayacağız. Tabii ki dursun orada. altı balonumuz, dört ejderhamız var. iki bebek ejderhayı maxlamış. iki seviye yapmış yani tamamdır. otuz seviye barbar kralımız var. yirmi altı seviye kraliçemiz var. dört seviyesi eksik. Maxlanır tez bir zamanda diye düşünüyorum. Bu arada dostum şu ismini değiştir. Ee, ban yersin cidden. Cidden ban yersin. Şaka maka bir yana banı yersin kafana. Ee, büyülerimiz altı seviye dondurmamız var. beş seviye öfkemiz var. iki seviye dondurmamız var. Tamamdır. Hızı iki yapmış. Depremi üç yapmış. Kostümlere geldiğimizde hiçbir şey yok. Ziyaret et dedim gitti. Millet şunu da söyleyeyim. Ban yeme ihtimaliniz e, nickname'den olur. E, bir de düzenden olur. Yani saçma sapan düzenler yapmayın. İşte e, kopyalanmış düzenler oluyor. Hiç ve işte saçma sapan düzenler oluyor. Banı yersiniz yani. E, bir yıl da yersiniz, on yıl da yersiniz, ömürlük de yersiniz yani. E, bulaşmayın bunlara. Duvarlarımız maxlanmış, hava savunmalarımız maxlanmış, X yaylarımız maxlanmış, e, havanlarımız maxlanmış. E, burada bizim büyücü kuleleri maxlanmış. Neyi bekliyorsun dostum? Acil bir şekilde, hızlı bir şekilde e, belediye binası ona geçiş yap bence. Bu arada kraliçeyi maxla, ondan sonra geçiş yap. İnşaatçı binamız altı seviyede, altıncı inşaatçımız yok. altıncı inşaatçıya doğru oyna. Maxlamayı falan boş ver. Ee, gerek değil, yani lazım değil maxlamak. altıncı inşaatçıya doğru oyna. İnşaatçı binasını hızlı bir şekilde belediye binası, inşaatçı binasını daha doğrusu dokuz seviye yap. Bob'un kontrol kulübesini al. beş tane mi görevde? Evet, beş tane görevi hızlı bir şekilde tamamla. altıncı inşaatçıyı al. Belediye binası on iki sularına geçtiğinde senin altıncı inşaatçın olmalı. Eline emeğine sağlık diyorum. Şu lanet ismi de değiştir diyorum. Ee, seni seviyorum dostum. Hızlı bir şekilde üçüncü köyümüze geçiyoruz.
Two hours later.
Millet, Samet'in köyünden devam ediyoruz. Kendisi yüz seksen altı seviye, yirmi iki seviye klanda yardımcı lider, güzel klanını sevdim. Ee, kazanılan savaş yıldızları bin altı yüz kırk sekiz, belediye binası on dört için mükemmel bir durumda.
Helal olsun ulan.
Eline emeğine sağlık diyorum. Güzel bir şekilde klan savaşı yaptığını görüyorum bu yıldızlardan. Birliklere bulaşalım hızlı bir şekilde. on seviye barbar kralımız, barbar kral neydi ya? Barbarımız ve okçumuz var. Tamamdır. Balonumuzu on yapmış. E, ejderimizi dört yapmış. Tamam, elektroyu dört yapmışsın. Ejder birincimiz üç seviyede. Tamamdır. Kara iksirli birlikler kısmında kelle avcımız iki seviyede. E, maxlanmıyordu galiba ya da maxlanabilirdi. Tam e, hatırlamıyorum. Çırak koruyucumuz bir, druidimiz bir seviyede bırakılmış. Tamamdır. Kahramanlara bulaşmak istiyorum. Belediye binası on dört sularımızda Barbar Kral'da Kraliçe seksen seviye oluyordu. Bir seviye Barbar Kral'ın eksik. Hızlı bir şekilde toparlanır zaten üç beş gün, bir hafta sürmez. Ee, öyle düşünüyorum. Koruyucumuz elli beş seviye olmuş. Maxlanmış. Minyonumuz altmış seviye oluyordu. Minyonumuz geride kalmış bu arada. Neden bu kadar geride bıraktın? Hiçbir fikrim yok. otuz seviye minyondan eksik. Bundan bir puan değil iki puan kırdım dostum. Minyona, e, minyon neydi? Şampiyona e, bu arada.
Minyon söylemiş olurum, e, olabilirim. Şampiyona odaklan, şampiyonu yükseltmeye tam gaz yüklen dostum. Büyüler kısmına geldiğimizde öfkemiz, dondurmamız, görünmezliğimiz, depremimiz maxlanmış. Hızımız belediye binası on dört sularında max. E, klonu da dört seviye yapmışsın. Eline emeğine sağlık. Köpeğe, baykuşa, öküze level vermenize gerek yok millet. Bunu kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. Yükseltmeyin ya şunları. Zaten bir işe yaramıyorlar. Yaramıyorlar bir işe. Lassi'yi yükseltirsin. Tek boynuz Lassie diyorum işte. Lanet şu e, ata Lassie diyorum. Şu tek boynuzlu unicorn'u yükseltin. Buz, e, buzul morsunu yükseltin. Kazıcıyı yükseltin. Ondan sonra anka kuşunu yükseltin. Bir de olmazsa olmazımız tilkiyi yükseltin. E, gerisinde zaten e, öküzü falan, baykuşu falan yükseltirsiniz diye düşünüyorum. Kuşatma makinelerinden de zeplinimiz maxlanmış. Güzel bir şekilde altın bilet alıyorsun. Parayı basıyorsun. Mükemmel. Ziyaret et dedim. Gitti. Altın bilet aldığın için e, yükseltmelerin de güzel olacak. Vay, arka planda çekmişsin. Cebine bereket. Galiba bu incelemedeki arkadaşlar paralı arkadaşlar. Baba parası yiyor musunuz yoksa kendi paranızı mı, paranızı mı yiyorsunuz? Onun için bir fikrim yok. Şöyle bir yudum su alayım. Aa, çok şükür ya Rabbim.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Devam ediyoruz. Tamam, belediye binası on dördün duvarları var. on üçün duvarları var. Burada bomba kulesini yükselti, yükselttiğini görüyorum. Ee, ağır savunmalara geçmek istiyorum. Cehennem kulelerimiz maxlanmış. X yaylarımız maxlanmış. Kaya saçarlar maxlanmış. Kartal topumuz max. Klan kalemiz max. Belediye binamız beşinci yıldızda. Ee, biraz duvarlar kalmış. Süper okçu mu yapıyorsun sen? Süper okçu yapacak, yapıyorsan seni seviyorum. Yapmayas, yapmıyorsan seni sevmiyorum. Laboratuvarımız bu arada çalışıyor. Aa, bu videoda biraz konuşamıyorum. Nerede büyü fabrikası? Seni seviyorum dostum. Seni seviyorum, eline emeğine sağlık. Süper okçu yapan arkadaşları bu arada çok fazla göremezsiniz. Ee, süper okçu biraz dikkat e, talep ediyor. Süper okçu e, her oyuncu da yapamıyor yani. Buradan da e, eline emeğine sağlık diyorum. E, güzel bir şekilde duvarları falan da maxlamaya acele etme. Okçu topu bitir, ondan sonra duvarlara geçersin diyorum. Tamam, karanlık tarafa geçiş yaptık. E, inşaatçı binamız dokuz seviyede. altıncı inşaatçımız var mı? altıncı inşaatçımız var. Eline emeğine sağlık diyorum. Güzel bir şekilde devam ediyorsun. Yolu bulmuşsun. Tam gaz ilerle diyorum. Eline emeğine sağlık diyorum. Hızlı bir şekilde üçüncü köyümüze geçelim. Daha doğrusu dördüncü köyümüze, e, yanlış söyledim. Hızlı bir şekilde geçelim. Millet, Black'in köyünden de Black daha doğrusu köyünden devam ediyoruz. İsmini doğru okuyalım. Sonra ismimi yanlış okudu demesin.
Tabii canım.
Kazanılan savaş yıldızları üç yüz otuz dokuz, belediye binası on üç ikinci yıldızda. Tamam. dokuz balonumuz var. sekiz ejderhamız var. Öncelikle ejder balona bakıyorum. Ondan sonra diğer birliklere geçiyorum.
Ejder Benzi'yi iki yapmışsın. Elektroyu üç seviye yapmışsın. Tamamdır. Lav tazısını maxlamışsın. Kelle avcısını maxlamışsın güzel bir şekilde. Yani şöyle kahramanlara bulaşalım o zaman. Belediye binası on üçte Barbar Kral Kraliçe yetmiş beş seviye oluyordu. yirmi beş kralın yirmi kraliçenin seviyesi eksik. Minyona bulaşmayacağım, Minyon Prens'e. otuz seviye koruyucumuz var. Koruyucumuz elli oluyordu. yirmi seviye koruyucudan eksik. Şampiyonumuz on ikinci seviyede yirmi beş oluyordu. on üç seviyede şampiyonun leveli düşük. Büyüler kısmında öfkemiz, dondurmamız, görünmezliğimiz maxlanmış. Depremi hızlı bir şekilde maxla. Hızlı bir şek-, e, hızlı bir şekilde maxla. E, Yıldırım tabii ki de bence max belediye binası on üç sularında. Gerisi zaten boş. Kuşatma makinelerinden de Zeppelin'i maxlamışsın. E, kostüm arka plan almıyormuşsun. Tamamdır. Herkes de zaten alamaz. E, zaten tavsiye etmiyorum da paranız yoksa altın bilet falan almayın millet. Cidden boş. İşte biz içerik falan çekiyoruz. Tabii ki ben de almıyorum altın bilet falan o kadar pek fazla. En son aldığımda altın bilet indirimde, indirime gelmişti. E, üç dolara almıştım yanlış hatırlamıyorsam. altı aydan bir alınca üç dolar oluyor. İndirimde geliyor. Onun için aldım zaten. Altın bilet almayı da düşünmüyorum ilerideki süreçlerde. Tamamdır. Belediye binası on birden on ikiden kalma duvarlarımız var. Belediye binamız üçüncü yıldıza gidiyor. Mükemmel bir şekilde. Ee, cehennem kulelerimiz maxlanmış. Kaya saçarlarımız iki seviyede olması lazım. Güzel kaya saçarlarımız maxlanmış. X yaylarımız maxlanmış. Yeni geçmişsin ama ağır savunmaları maxlamışsın. Eline emeğine sağlık diyorum. Bu arada X yayını kara modunda değil hava kara modunda ee, kullan. Barbar Kralı yükseltiyorsun. Güzel kraliçeyi yükseltiyorsun. Eline sağlık. Koruyucu da yükseltmeye aldıysan e, hayır, şampiyonu şöyle yükseltmeye al. Şampiyonu geride bırakma. Koruyucu nerede? Koruyucuyu göremedim açıkçası. E, tamam. E, göremedim koruyucu. Sıkıntı değil. Ordu olarak neyi kullanıyorsun? Tamam. altı tane bizim burada süper ejderimiz, bir tane de lav tazımız var. Laboratuvarda tıkır tıkır çalışıyor. Mükemmel. E, gelelim karanlık tarafta. İnşaatçı binamız dokuzuncu seviyede. altıncı inşaatçımız var mı? Ee, tamam. Bob'un kontrolü birinci seviyede. Dostum hızlı bir şekilde e, Bob'un kontrolü kulübesindeki olan görevleri maxla. Boğazım yine kurudu bu arada. Şöyle suyumuzdan içelim. Bob'un kontrolü kulübesini maxla. Senin artık e, altıncı inşaatçın olmalıydı. Belediye binası on iki sularına geçtiğin zaman altıncı inşaatçıyı almalısın. Ortalama hesaplamalarıma göre. Ee, çok geç kaldın. Hızlı bir şekilde maxla. Zaten e, Mega Tesla'yı da yükselttiğini görüyorum. Galiba altıncı inşaatçıya oynuyorsun. Eline emeğine sağlık diyorum. dördüncü köyümüzdeyiz. Hızlı bir şekilde beşinci köyümüze geçelim. Millet, Iron Man'in köyünden devam ediyoruz. Kendisi belediye binası on iki, beşinci yıldızla kazanılan savaş yıldızları dört yüz on sekiz. Ee, bunu bir altı yüz civarına, altı yüz yedi yüz civarına yuvarlarsak güzel olur diyorum. Bu arada Efsane Ligi kadar kasmışsın. Titan Ligi'ndesin. Eline emeğine sağlık. Bu üç seviye klandan acil bir şekilde çık. on seviye kendine klan bul. Burada seni mahvederler dostum.
Balonumuz sekiz seviye, ejderhamız yedi seviye, elektromuz üçlenmiş, jetimiz ikilenmiş. Tamamdır. Tazımızın beş seviye olduğunu gördüm. Minyonumuz sekiz seviye, kelle avcımız iki seviyede. Hızlı bir şekilde kahramanlara bulaşmak istiyorum. altmış iki barbar kral kraliçemiz var. altmış beş oluyordu. üç seviye eksik. Ee, yaklaşık iki haftaya falan tamamlanır diye düşünüyorum. Ee, Minyon Prens'e bulaşmayacağım. Zaten Minyon Prens de maxlanmış. Ee, büyük koruyucumuz otuz üç seviyede, yedi seviyede büyük koruyucudan eksik. İnşallah bu da bir ay çekmez, maxlanır. Büyülerimizde e, bizim yıldırımın dokuz olduğunu gördüm. Öfkemiz, dondurmamız, depremimiz maxlanmış. Hız büyümüz maxlanmış. Ee, neredeyse büyülerimiz maxlanmış. Zaten sarmaşık büyümüz de iki seviye yapılmış. Kuşatma, kuşatma makinelerimiz iki iki bir diye devam ediyor. Zaten kuşatmayı yükseltme. E, klandan çekersin. Bu arada geçen sezon altın bilet almışsın. Tamamdır, cebine bereket diyorum. Ziyaret et dedim. Gitti. Köye de bir bakalım. Arda. Tamam. Arda'nın köyündeyiz. Arda'ya buradan selam olsun. İsmini şimdi gördüm. Arka planı çekmişsin. Elektro balon kullanıyorsun. Güzel şekilde zaten elektroları çıkarıyor. Eskiden elektronun metası böyle değildi. Elektroyla kolay kolay üç atamazdık. Atamazdım daha doğrusu. Siz de atamazdınız belki. Elektroyla kolay kolay üç almak olmuyordu. Artık yeni gelen güncellemeyle. Yeni gelen derken ne zaman geldi elektroya yükseltme? O geldiği zamandan bu yana kadar elektro cidden çok güçlendi. Cidden harika işler çıkarıyor diye düşünüyorum. Tamamdır. Bu arada düzenini böyle bırakma. Ganimetini falan zaten maxlamışsın duvar falan da. Belediye binası on üçe geç bu arada. Koruyucuyu yükselt, ondan sonra geç belediye binası on üçe. Pek fazla bekleme zaten. Seni mahvederler. Liglere falan katılırsan. Yerler seni çatır çutur. Şöyle savunmalara bakmak istiyorum burada. X yerler maxlanmış. Cehennemler max, havanları yükseltmeye gidiyor. Kartal topu max, belediyemiz beşinci sula, beşinci yıldızda. Hava savunmalarımız maxlanmış, toplarımız max. Bizim burada okçu kulelerimiz de maxlanmış. Eline emeğine sağlık diyorum. Şöyle geçelim karanlık tarafa. Bugün yaman susadım millet. Nedenini bilmiyorum. Galiba biraz, biraz tuzlu yemek yemişiz. Tamam. Ee, bizim burada. Bizim burada, bizim burada. Ee, dokuz seviye inşaatçı binamız var. altıncı inşaatçımız var mı? Bakıyorum. Göremiyorum. Göremiyorum. Tamam, gördüm. Ee, Bob'un kontrolü ikinci seviyede. Hızlı bir şekilde zaten bunu beş seviye yap. Ee, bakayım gizli Tesla falan. Mega Tesla daha doğrusu. Mega Tesla yanlış hatırlayabilirim millet. Bilmiyorum. Linç yapmayın. E, linç etmeyin beni yorumlarda lütfen. Ee, bilmiyorum yani. Ben inşaatçıyı aldığımda, altıncı inşaatçıyı aldığım zaman yaklaşık iki yıl buçuk falan önceydi. Ee, belediye binası on iki sularında almıştım altıncı inşaatçıyı. Güzel bir şekilde almıştım bu arada. on iki e, Gayet uygun altıncı inşaatçıyı almanız için. E, o zaman ikinci köy yoktu. Mesela yalnız bu köy vardı. E, öbür köy, bu köy yoktu. Güncelleme falan gelmemişti. E, ben o zaman almıştım altıncı inşaatçıyı. Mega, Tes Mega Tesla'yı falan bilmiyorum işte, yanlış söyleyebilirim. Yükseltmek gerekiyorsa yükselt. Bu arada e, kahramanı da yükseltmeyi unutma, iş yapıyor cidden. E, orduya göre tabii ki de değişir. Eline emeğine sağlık diyorum. Asıl köy içinde zaten söyleyecek pek fazla bir şey yok. Koruyucu söylemiştim ha. Koruyucuyu yükselt. Eline emeğine sağlık. Millet, hızlı bir şekilde sonuncu köyümüze geçelim.
Tabii efendim.
Evet millet, Scott'un köyünden tam gaz devam ediyoruz. Kendisi belediye binası on iki ve bu arada Scott'un köyü sonuncu köyümüz olacaktır. Bir sonraki seri, serinin gelmesi için tabii ki de bunu bekleyeceğim. elli like olduğu zaman videoyu atacağım. Köy inceleme yirmi ikinci bölümü. Lütfen like butonuna çökmeyi ihmal etmeyiniz. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için çok çok teşekkürler. Millet, devam edelim Scott'un köyünden. on yedi seviye bir klanda yardımcı lider kendisi. Güzel bir şekilde kazanılan savaş yıldızları iki yüz sekiz ama az, belediye binası on iki için bir altı yüz yedi yüz civarı olsa bence daha güzel olur diyorum. sekiz barbarımız var. altı seviye okçumuz var. Tamam. yedi balonumuz, altı ejderhamız, elektromuz ikilenmiş. E, minyonumuz bu arada geride kalmış. Niye bu kadar geride bıraktın bilmiyorum. üç de bizim burada üç seviye buz golemimiz mevcut. Kahramanlara bulaşalım o zaman. altmış beş kral kraliçe oluyordu. on altı seviye her ikisinin e, eksik, hızlı bir şekilde değil de bir aydan geç bir süre. Altın bilet alsan bir aya bir aya e, falan e, maxlanır yani. Ama altın bilet alamazsan iki ayı bulur diyorum. E, büyük koruyucumuz yirmi birinci seviyede, belediye binası on ikide büyük koruyucumuz e, kırk seviye oluyordu. on dokuz seviye. Yaklaşık koruyucunun da bir aydan fazla bir zamanı var diye düşünüyorum. Büyüler kısmına geçmek istiyorum millet. sekiz burada yıldırımımız var. Öfkemiz beşinci seviyede. Depremimiz maxlanmış. Dondurmamız altı. Görünmezliğimiz iki. Klonumuz iki. Tamamdır. Kuşatma makinelerine zaten lever vermemişsin. Tokmakla zeplini atmışsın. Altın bilet almışsın. Yararlan bu altın biletten. Kahramanların geride kalmış. Altın bileti aldıysan bir aya kadar zaten yarı falan oldu. Kaç gün oldu bilmiyorum. İşte altın bilet bitene kadar kahramanlarına level vermeye çalış. Cidden indirimli fiyatla hem de indirimli zamanla yükseltmeler geliyor. Hızlı bir şekilde kahramanlarını yükselt. Şöyle ziyaret et dedim, gitti. Bir bakalım. Ha tamam. Belediye binası on birden duvarlarımız var. Neden belediye binası on üçe basıyorsun? Bilmiyorum. Galiba hızlı hızlı bir geçmek istiyorsun. Hiçbir fikrim yok. Ha, cehennem kulelerimiz maxlanmış. X yaylarımız maxlanmış. Klan kalemiz max. Kartal topumuz maxlanmış. Depolardan geride olanlar var. Mesela depoyu yükseltmiyorsun. Büyücü kulesi yükseltiyorsun. Neden? Bilmiyorum. Koruyucu bu arada yükseltmede. Kraliçemiz boş boş geziyor. Kralımız yükseltmede. Kraliçeyi boş boş gezdirtme dostum. Sıkıntı yaşarsın sonra. Ha, söylemesi benden.
Ordu olarak ne kullanıyorsun? Orduya da bir bakalım. on iki e, ejderimiz var. sekiz balonumuz var. Şöyle büyülere bakmak istiyorum bu arada. Büyülere geldim. üç öfke, dört dondurma, bir zehir. Tamam. İş yapar diyorum. Kara iksirinde zaten var. Neden büyücü kulesi yükseltiyorsun? Kraliçeyi yükseltmiyorsun. Hiçbir fikrim yok. Bu arada inşaatçı hızlandırmada kullanmışsın. Ee, İnşaatçı binamız dokuzuncu seviyede. altıncı inşaatçımız yok. Ee, Bob'un kontrolü kulübesi birinci seviyede. Ee, Hızlı bir şekilde görevleri yap zaten. Kaçıncı kez söyledim bunu? üç dört zaten köyde söyledim bu videoda. Bob'un kontrolü kulübesini beş seviye yap. altıncı inşaatçı artık sende olmalıydı diyorum. Belediye binası on iki sularına geçtiğinde almalıydın artık altıncı inşaatçıyı. Çok geç kaldın dostum. Ama eline emeğine sağlık diyorum yine de. Güzel bir şekilde ağır savunmaları falan maxlamıştın. Kraliçeyi başıboş bırakma. Kraliçeyi de yükseltmeye al. Eline emeğine sağlık diyorum. Hızlı bir şekilde kendi köyümüze geçiş yapıyoruz. Şöyle yavaştan da videoyu kapatacağız zaten. Millet buraya kadar e, izleyen arkadaşlar varsa hepsine canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Cansınız, ciğersiniz, kalbimsiniz. Ayrıca da e, buraya kadar izleyip like atmayan arkadaşlarım varsa, dostlarım varsa bir tane like bırakırsanız video çok tatlı olur, çok mükemmel olur. Ve abone değilseniz tabii ki de abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Desteğinize çok çok ihtiyacım var. Şimdiden gösterdiğiniz destek için e, minnettarım millet. E, çok çok teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın. İnşallah e, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.